Şimdi de değerli İslam Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Şenel Bey'i kısa konuşması için buraya davet ediyoruz alkışlarınızla.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli kardeşlerim, ben de burada bütün bulunan hazırunu, hanımefendileri, beyefendileri selamlıyorum. Protokol zengin olduğu için tek tek isim saymıyorum, kusura bakmasınlar. Ee, böyle güzel bir günde, güzel bir havada siz kıymetli kardeşlerle olmak, dostlarla olmak çok güzel bir şey. Bu noktada Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Tabi burada hem siyasi olarak gelen bütün arkadaşlarımız güzel mesajlar verdiler. Ben bu güzelliklerin hepsine katılıyorum. Ee, biz bu toplumun rengiyiz, güzelliğiyiz. Biz Müslümanlar da kendi içimizde elbette çeşitlilikler, elbette farklılıklar olacaklardır. Mühim olan bu farklılıklar içinde beraberce yaşamayı, birbirimize karşı saygı göstermeyi, sevgi göstermeyi or-, özellikle ortaya koymamız lazım. Ben şahsen bu noktada bunları başardığımıza inanıyorum. Ama inşallah bundan sonraki çalışmalarımızla biraz daha dikkat, biraz daha organize, biraz daha haberleşmelerimizi sıkı yaptığımız zaman da çalışmaların çok güzel olduğuna inanıyorum. Ben böyle güzel bir günde yedincisini kutladığımız Nevruz Bayramı'nı tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve bu güzel çalışmalardan dolayı kıymetli Başkanım İsmail Bey'e çalışmalarda başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra da birçok çalışmalarda beraber olacağımızı burada ifade ediyorum. Ve burada siyasi olarak bütün hanımefendiler, beyefendiler de önümüzdeki yirmi beş Mayıs, yanlış söylemiyorum değil mi? otuz Mart Türkiye'de, e, orası için de biz tabii güzel temennilerimiz var inşallah. yirmi beş Mayıs'ta da burada özellikle bütün seçmen kardeşlerimin de vatandaşlık görevlerini özellikle bizzat bilfiil yerine getirmelerini istirham ediyorum. Burada ya tembellik yapmayacağız, gideceğiz, oyumuzu kullanacağız ve bizim oylarımızla biz Belçika'nın siyasetine birçok noktada yön vereceğimize inanıyorum. Tekrar güzel günler temennisiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.